Merhaba kedi severler. Bugün British Shorthair kedilerin en çok sevdiği şeyleri keşfediyoruz. Eğer bir British Shorthair'ın varsa veya sahiplenmeyi düşünüyorsan bu video tam sana göre. Hadi başlayalım. 10. Sahibini takip etmek. Bu kediler bağımsız gibi görünse de sahipleriyle vakit geçirmeye bayılırlar. Banyo, mutfak, hatta tuvalet, gölgen gibi peşinden gelirler. 9. Yumuşak ve rahat yataklar, konfor düşkünüdürler. Peluş yataklar, battaniyeler veya senin koltuğun onlar için en mükemmel uyku alanı olabilir. 8. Düzenli ve lezzetli ödüller. British Shorthair'ler yemek konusunda seçicidir ama lezzetli ödülleri asla geri çevirmezler. Özellikle somonlu ve tavuklu atıştırmalıklar favorileridir. 7. Tüy bakımı ve fırçalanmak. Kabarık tüylerini taranırken mırıldamaya başlarlar. Haftada birkaç kez yapılan nazik bir fırçalama onları mutlu eder ve tüy dökülmesini azaltır. 6. Kartondan kutular ve poşetler. En pahalı oyuncakları bile unutup bir karton kutunun içine dalabilirler. Poşetlerin içine girip saklanmak da en büyük eğlencelerinden biridir. 5. Yavaş hareket eden oyuncaklar. British Shorthair kedileri aşırı enerjik değildir ama avcılık içgüdüleri güçlüdür. Yavaş hareket eden fare oyuncakları veya tüy çubuklarına bayılırlar. 4. Güneş banyosu. Güneş gören bir pencere kenarında saatlerce miskinlik yapabilirler. Güneşin tadını çıkarırken o sevimli tombik hallerini izlemek çok keyiflidir. 3. İlgi ama fazla değil. British Shorthair kedileri sevgi doludur ama fazla kucaklanmaktan veya sıkıştırılmaktan hoşlanmazlar. Seni severler ama özgürlüklerini de isterler. 2. Sessiz ve sakin ortamlar. Gürültüyü pek sevmezler. Evde huzurlu ve sakin bir ortam varsa British Shorthair'ın tam anlamıyla bir kraliyet üyesi gibi davranır. 1. Sahibinin yanında uyumak. Günün sonunda en sevdikleri şey güvendikleri sahibinin yanında uyuyup huzurlu bir uyku çekmektir. Eğer British Shorthair'in varsa geceleri ayak ucunda bir pofuduk bulabilirsin.